Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bir günüm nasıl gidiyor yaptım arkadaşlar. Size hemen bir şey anlatacağım. Bugün dün yürüyüşe gittik arkadaşlar. Gittiğimizde yolda bir kız bana dedi ki, al dedi bu çiçekler senin olsun dedi. Elinde böyle bükmüştü yaprağı. Al dedi bu dedi senin olsun dedi. Ben de hani tam anlamadığım için şey yapamadım. Efendim bir daha söyledi. Sonra şey böyle utandım gittim. Ondan sonra yolda giderken bir yani hani yürüyüşte biraz yorulmuş. Gideyim bir kaykaydan kayayım dedi. Ondan sonra kaydım. Oradaki çocuklar bana el sallamaya başladı. Garip oldum. Şimdi yengemgile geldik. Bir şeyler falan yedim. Bayağı acıkmıştım. Şimdi evet arkadaşlar şimdi çıktık. Pek konuşamadım şimdi orada. Şimdi gene gideceğim. Hadi. Şu taraftan gidelim. Parka gideceğiz ya. Tamam oradan gidelim. Orada bakım ürünleri falan da vardı. <laughs> Yengemin kızını Damla ablam diyorsa alana girip biraz karıştırdım. Şimdi gene gideceğim. Belki gene Damla ablayı bu taraftan mı? Bu taraftan gidelim. Parkın önü buraya çıkıyor. Şimdi gidiyoruz. Bayağı bir yürüyüş yaptık. Ama daha dönüş yapmadık. Şimdi ilk parka gideceğim. Ondan sonra dönüş yapıp eve gideceğiz. Bu arada video çok güzel. <coughs> Video arkadaşlar çok iyi çekmiş. Bak. Arkadaşlar <laughs> şöyle git. Normalde video çekmiştim arkadaşlar. Videoyu bitiremedim. Oraya gittik. Video kapanmış yanlışlıkla. Her zamanki sakarlık. Şimdi sakız çiğneyeceğim. Yok yok. Ya yavaş git dur. <laughs> Videoyu durdurmaya üşendim. Evet arkadaşlar şimdi parka gittim geldim. Çok kalabalıktı. Sadece bir kaydım. Aynen. Hadi yürüyüşe devam. Bak. Ben oradan gireriz demiydim. Neyse. Ya araba çarpmadan karşıya geçebilseydik.
Zar zor olsa, savaşarak da olsa geçtik. Umarım yolda bir köpek görürüz arkadaşlar. Bu arada size bir şey diyeceğim ama alınmak yok. Gıkkı işte yeni tavşanım Bonibon'u tanıştırıyorum demiştim. Bu arada arkadaşlar son ismi net unuttuğum için gık gık attım. Gık gı. Bakın G I G G I gık gı. Anlamayanlar Rıfkı falan anlayanlar. Herkes Rıfkı falan anladı. Şimdi arkadaşlar. Ay. <laughs> Heyecanlandım. Umarım gene video kapanmaz. İşte arkadaşlar bu tavşanın Bonibon'u tanıştırıyorum sizinle. Demişim o videoyu tek ben beğenmişim. Çok üzüldüm. Kusura bakmayın yani hani video çekmeyeceğim artık. Ondan sonra bir günün vlog çekmiştim. Onda da beğenmemişsiniz. Gene kusura bakmayın. Gene artık video çekmemeye başlayacağım. Hani bir haftaya ya da 4 güne falan çekmeye çalışacağım. Hani çünkü gerçekten hani az geldiğinde çekmemin bir anlamı yok. Videoyu sildiğimde de üzülüyorum. Neden üzülüyorsun derseniz de ay, <laughs> neden üzülüyorsunuz derseniz de hani yani sonuçta arkadaşlar emek veriyorum. Video çekene kadar, hatta bir kere video çektim arkadaşlar. Video çektikten sonra kolum öyle bir ağrıdı ki sağ elimle video çekmek zorunda kalıyorum. Sağ elimde ben kullanamıyorum arkadaşlar. Solla daha iyi kamera tuttuğum için. Bakın sağ tuttuğumda böyle yamuk yumuk oluyor. Bir de video falan durdurmakta solla durduramıyorum. Sağ videoyu durduruyorum. Solla da kamerayı tutuyorum. Burada tırın yanından geçiyoruz. Ay. Bu kadar. Şimdi burada bir tane arkadaşım var. Sınıf arkadaşım. Eğer o normalde dışarıda oluyor. Görebilirsem ona şey yapacağım. Bu arada arkadaşlar Goya yürüyüşten geldi. Yemek yedim öyle çıktım. Ay, neyse. Şimdi yanımda param var. Gene bakkala gideceğim. Bakkal ürünlerine doyamıyorum. Burada araba var. Nereye gidiyor bu araba ya? Ay gidiyormuş. Kadın beni ezecek. <laughs> Umarım vardır. Şu an yürü. Bakın. Şu an saat 19 kaç oluyor arkadaşlar? 19, tamam. Saat şu an 7'yi 40 geçiyor. Tamam. Şu an saat 7'yi 40 geçiyor. Şu an bizim normalde evde olmamız gerekiyordu. Yani <laughs> evde kulaklıkla falan müzik dinliyorum. Şimdi bakalım. Orada mı? Burada videoyu durdurmayı artık şey yapmıyorum.
Kız bana gıcık gıcık baktı ya. Ya orada galiba. Orada mı? Orada değilmiş. Ben de oraya bakıyorum. Ama bebiş çok tatlı. Aa, köpek. Şaka. Ama pitbull, ben onu nasıl seveyim ya. Seveceğim. Ben cesaretliyim. Ben severim şimdi. Ama of. Hani böyle köpekten, aa gerçi karşıdan karşıya gidiyor. Ben böyle köpekten korkanlar hani böyle çok saf sanıyorlar. Hayır yani. Köpekler o da bir insan gibi. Sonuçta ona besliyorsunuz evinize falan. Ay, yoruldum şu an ya. Şimdi arkadaşlar uzun bir yol var şurada, yürüyüş yeri. Değil mi? Oranın sonunda gideceğiz. Ara yollardan bir iki gideceğim ben. Bakkala gideceğim gene. Orada belki çekebilirim ama ay karıncalar var, dur. Basmayayım. Çekmeyebilirim. Çünkü kameram kapanmış olabilir. Şimdi gidiyorum. Ay önümde bebişler var. <laughs> Bu arada arkadaşlar o slime'ım 4 kilodan fazla oldu. Yani 4,5 kilo falan oldu. Yarım kilosunu arkadaşıma verdim. Hani çünkü o bildiğiniz gibi o büyük kap. Onlarda normalde benim oyuncaklarım var. Hani şey oyuncakları. Oyuncak yumurtadan çıkan. O böyle ağzı birlikte doluydu. Hep o kutu slime'la dolsun ve böyle parmaklamak istemişim de. Ve o da oldu yani sonunda. Şöyle geçeyim dur. O da sonunda oldu. Bu arada 8 dakika olmuş. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ya herkesin köpeği var. Benim daha tavşanım var ya. Bu arada arkadaşlar tavşanı artık dışarı falan çıkarmıyorum. Çünkü ayakları çok kirli, temizlenmiyor. Hani o kadar kirli ki. Anlatamıyorum. Çünkü çok kirli. Şimdi gidiyoruz. Bu arada sıkıldıysanız da çok özür dilerim. İlk çektiğim videoda gene böyle anlatmıştım. Ama orada böyle yürürken anlatmıştım. Bu arada kamera biraz yamuk oluyor. Ay yoruldum. Kulaklıkla anlatmıştım. İyi ki de o video kapanmış. Çünkü şey yapması çok zordu. Neydi? Unuttum dur. Ha, kulaklıkta hani belki ya ses böyle çok fazla geliyor ya da hiç gelmiyor. Dışarının sesi çok fazla geliyor olabilir de. Of, neyse işte. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, hatta normalde bu arada hala yürüyoruz. Normalde dinlediğim şarkılar hani artık kulaklık aldım ki yürüdüğümüzde hani hep konuş hep konuş çene yani bir müddetten sonra yoruluyorum. Şimdi o şeyi açacağım şimdi. Bu şarkı.
O hani sevmedim deme var arkadaşlar. Onu biraz dinleyelim. En azından siz de duymuş olursunuz. Buraları şöyle biraz kesim arkadaşlar. Evet. Böyle bakın. Sevmedim deme. Ya seviyorum bu şarkıyı ya. Hoşuma gidiyor en azından. Hayatım yalandan. Böyle arkadaşlar. Ya mutlaka şey yapın, dinleyin. Zaten TikTok yani günlük hayatımıza girmiş bir şey olduğu için herkes biliyor. Arkadaşlar şurada bir tane şey, şu evde bir tane köpek var. Ha, böyle şey çıkıyor yüzüm. Böyle yüzüm çilli çıkıyor. Onu göstereceğim. Neneyle dedenin köpeği galiba. Köpek çok tatlı. Ay kafasını deli kokmuş. Allah'ım bakıyor hala. Şimdi muhtemelen bakkala gideceğim. Burada 10 dakika olmuş. Arkadaşlar evin bir iki mahalle sokağına gel. Bak terliğimdeki sorun. Terliğimden cık cık diye sesler geliyor. Yani böyle çocukların, bebeklerin terlikleri oluyor. Aynı onun gibi. Şimdi evde olduğu için çok bir şey almayacağım. Hani bir 3 tane ya da 5 tane falan cips alacağım. Biraz pardon. Evet arkadaşlar şimdi bakkalın önüne geldim. Kamerayı da çekmek istemiyorum. Çünkü kamerayı alttan durmamı çok çirkin çekeceğim. İyi günler.
İyi günler, hoş geldin.
Gidelim. Gidelim. Aldım, hep cips aldım ya. Cips aldım. Evet arkadaşlar şimdi evin bir öte sokağındayız. Bilir. Halı sahanın oradayız. Şimdi anaokulunun oradayız. Daha görmedik. <laughs> Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı da bilirsiniz. Siz sık sık kontrol edin kanalıma. Ne var ne yok diye yani bir göz atın. <laughs> Şimdi görüşürüz ya. Şu an çok yoruldum. Video kapatamıyorum. Kapanırsa kendisi. Hoşçakalın. <laughs> Şu an dünyanın en mutlu insanı gibi arıyorum. Aa çocuklar varmış. Neyse.